Ya aslında biz şunu mu öğrenmemiz gerekiyor? Ben nasıl vazgeçilmez olurum? Yani bu evlilikte eşimin benden vazgeçmesini istemiyorum. Ben ne yapmam gerekiyor? Üzerime düşen görev ne benim?
Aslında bu olaylar nasıl gelişiyor biliyor musunuz? Bir birikimle oluyor. Yani erkeklerin veya kadınların hani bu aldatma olayında savunulacak veya justifiye edilecek hiçbir şey yok. Ama bir birikim nasıl olur? Sürekli tartışmalar, ev içerisindeki sürekli gerginlikler iki tarafı da itebilir. Bu kadını veya erkeği dışarı doğru itebilir.
Hı hı.
İkinci faktör sosyal medya. Herkeste şöyle bir düşünce var. Ya çok fazla alternatifim var. Zaten başka birini bulurum. Zaten bu evliliği bitirsem 5 ay içinde başkasıyla evlenirim gibi bugün sosyal medyanın bir takım aplikasyonların bize getirdiği bir takım yanılgılar var. Bütün bunlar hiç öyle bir şey yok.
Hiç öyle bir şey yok.
Senin birlikte olduğun 5 sene, 10 sene, 15 sene birlikte olduğun bir insan senin bir parçan olmuştur artık. Yani senin vücudundaki bir parça haline gelmiştir.
Senin dokunu biliyor, kokunu biliyor.
Yani dolayısıyla insanların artık eskisi gibi fedakarlıkları, birbirlerine karşı alttan alma bunlar kalmadı. Ve dolayısıyla da maalesef bu aldatma olayları Türkiye'deki boşanma oranını da hızla yükseltiyor. Sebep dış faktörler de var burada. Ama bir şey söyleyeyim, iletişim çok önemli. Acaba buradaki sebep neydi? Mesela biraz önceki telefonu açan hanımefendi, eşi niye uzaklaşıyor? Hiç diyalog kurmuyor. Bak sorun orada. Konuşun.
Korkuyor.
Evet, karşınızdaki insanla konuşun. Bir, iki, olmuyor. Aile terapistine gidin. Aile danışmanına gidin. Çünkü devlet bu hizmeti veriyor zaten. Olmuyor, boşanma yoluna gidin. Boşanma konusunu açın. Ya ben bunu hazmediyorum dediğiniz sürece erkek devam eder. Bak çok tehlikeli.
Devam ediyor. Evet, doğru.
Hazmediyorum yok. Öyle bir şey yok.
Peki, şimdi program başında da söyledim.
Evet.
Farklılaşmak çok önemli galiba.
Çok önemli.
Diğer kadınlardan farklı olduğun zaman sen aslında ilişkide güçlü oluyorsun.
Çok önemli. Doğrudur.
Ben ilişkide diğer kadınlardan farklı olarak nasıl güçlü olabilirim?
Şimdi bir erkek nasıl duygu üretir? Aslında aynı soru bu. Duygu ürettiği zaman çünkü bir erkek bağlanır.
Erkek herkese duygu üretiyor.
<laughs> Yok, duygu üretmiyor. İlgi ve arzuyla duygu farklı şeyler. Bir erkeğin arzulamasıyla <laughs> bir erkeğin arzulamasıyla bir duygu üretmesi arasında çok ciddi fark var.
İşte neyse o ürettiği bir şeyler üretiyor yani.
Anı biriktirmek çok önemli. Bir kadının bir erkekle ne kadar gülerse, ne kadar kahkaha atarsa, bakın gülme muazzam bir ilaçtır erkek için. Çok çekicidir.
Kızlar artık hep böyleyiz. <laughs>
<laughs> Müthiş çekici bir şeydir.
Adam akşam eve geliyor. <laughs> Hayatım hoş geldin.
<laughs>
Bir tas çorba koyuyorsun. <laughs> Sana tarhana yaptım.
Sürekli o kahkaha var ya, o kadar önemli ki o gergin hayat içerisinde. Erkeğe pozitif bir enerjiyle yaklaştığında bir kadın, tabii erkeğin de düzgün bir adam olduğunu varsayıyorum.
Hı hı.
Yoksa adam hak etmiyorsa zaten böyle bir şey yok ama düzgün davranışlara karşı pozitif yaklaştığında erkek ona bağlanır. Türkiye'de özel bir faktör var, aile.
Hı.
Maalesef kadının, yani maalesef diyorum çünkü mesela Avrupa'da böyle bir şey yok ama Türkiye'de kadının erkeğin annesiyle çok iyi bir ilişki geliştirmesi gerekiyor. Biraz önce bir soru vardı.
%100 katılıyorum. %100.
Saygı dedik, bak sevmek zorunda değil dedim. Ama saygılı davranışlar çok önemli. Erkeği bağlıyor bu. Ben kaç tane erkek arkadaşımda etrafındaki adamlardan şunu duydum. Kızla aram çok iyiydi. Annem sevmedi. Kız anneme kötü davrandı. Aslında aram çok iyiydi. Kız anneme saygısızlık yaptı.
Adam sevdiği kızdan bu şekilde ayrılıyor mesela anne kız ilişkisinden dolayı. Anlaşamazlar abi, seviyorum, aşığım ama ayrılmak zorunda kaldım diyor. Düşünebiliyor musun?
Peki diğer kadınlardan farklı olmak için anı biriktireceğiz, neşeli olacağız, güler yüzlü olacağız.
Ailesiyle aranız iyi olacak, arkadaşlarıyla aranız iyi olacak. Onun biraz önce söylediğim bir madde var. Çok önemli, onu tekrarlayacağım.
Hangisi?
İlgi alanlarına özellikle dikkat etmek, erkeği dinlemek. Şimdi kadınlar dinlenmek ister. Kadın konuşur, erkek dinler ya.
Hı.
Erkeği dinlemek, erkek ne söylüyor, hangi konuda dertli? Bu konuda ona bir katkıda bulunmak. Hayatım, benim yardımıma ihtiyacın var mı? Bak birçok kadın bunu sormuyor adama. Benim yardımıma ihtiyacım var mı? Benim senin hayatınla ilgili yapacağım bir şey var mı? Bu çok önemli. Kadın bunun sorulmasını istiyor. Saygım var. Ama erkek de istiyor. Erkeğe de bunun sorulması gerekiyor. Günlük hayatı içerisinde benim senin hayatınla ilgili yapabileceğim bir şey var mı hayatım? Ve bir diğer.
Adam mesela tavla seviyor, tavlayla ilgileneceksin, değil mi?
Arada bir tavla oynayabilirsiniz. Arada bir oynarsınız gönlü olsun diye canım. Sürekli değil.
Adam koyu bir Galatasaraylı, maçı birlikte izleyeceksin.
Bir maça gidin birlikte. Gönlü çok hoşuna gider. Mesela bak şöyle bir şey söyleyeyim. Koyu Galatasaraylı diyelim. Ya ben kesinlikle maça gitmem mi? Yoksa bir kez gidelim hayatım birlikte mi? Bir kez ya.
Aa ben giderim, çok zevkli oluyor.
Bir kez git yani.
Gidin kızlar.
Hani sürekli demiyorum.
Ama erkekler götürmüyor ki.
Bir de bir şey daha söyleyeyim mi?
Söyleyin.
Vazgeçilmez kadın olmak için. Tartışmalarda bir erkek için vazgeçilmez olabilirsiniz. Bakın tartışmalar çok önemli. Erkeğin bir ilişkiyle ilgili karar verdiği an tartışma anı, kavga anı.
Nasıl olacak o?
Anlatayım mı?
Evet.
Vereyim mi bu formülü?
Ne olur ver.
<laughs> Şöyle bir şey var.
<laughs> O zaman bir dakika dur.
<laughs>
Şimdi diyorlar ki, etlerim diyor ki az sonra verelim çünkü çok önemli bir soru var. Ay benim de aklımı karıştırdınız.
Peki buyurun.
Bak kulağıma söylüyorlar benim de az sonra az sonra verelim diye.
Bana hatırlatın o zaman, tartışma konusu. Orada kaldım.
Bir dakika. Tartışmalarda vazgeçilmez kadın olabiliyorsunuz.
Evet.
Bunu formülünü az sonra vereceğiz. Ama ben şimdi şunu söyleyeceğim.
Aynen öyle.
Bir erkeği en kısa yoldan tanımanın formülünü öğreneceğim sizden.
Aa, çok güzel. En kısa yolunu söyleyeyim mi?
En kısa.
Midesinden tanırsınız.
O nasıl?
Bakın Türkiye'de ben bu formülü açıkladım. Olay oldu. Bir kez daha açıklıyorum. Bu çok önemli. Kanalımda bundan bahsetmiştim. Yani istediğiniz erkek üzerinde etrafınızdan gözlem yapın. Bu hiç şaşmayan bir formül. İlk başta aldığım tepki yok canım daha neler falan. Sonra aa gerçekten öyle. Bir erkek eğer yemek seçmiyorsa, yani tabiri caizse midesiz bir adamsa maalesef ilişkilerinde de öyle oluyor. Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Doğru mu? Bu söz var değil mi?
Ben ne bileyim öyle diyorlar ama adamı doyurduk doyurduk kalbinde kalamadık.
<laughs> Hayır, bu söz var mı?
<laughs> Bilmiyorum yani.
Gerçekten müthiş, müthiş keyifli bir program oldu.
Yani bu doğru mu değil mi bilmiyorum yani. Biz var ya yemek yap, soğan doğra, çeşit çeşit yemek yap.
<laughs> Yok yok.
Ay adam ben ona katılmıyorum.
Yemek yapılmasından bahsetmiyorum hiç.
Adamın gideceği varsa koşa koşa gidiyor.
Yok, adama yemek yapın demiyorum. Benim bahsettiğim farklı bir şey.
Midesinden geçer diyorsunuz.
Bak anlatayım. Adamla tanıştınız. Yeni bir insanla tanıştınız. İşte sosyal medyadan veya başka bir yerden. Şunu sormanızda fayda var. Senin seçtiğin yemekler var mı?
Yemek seçiyor musun? Adam şunu dedi. Yok benim ne getirirsen ben yerim. Oradan yani hemen Uganda'ya, Zambiya'ya doğru kaçın. Afrika'ya kaçın oradan.
Kadın için geçerli mi bu?
Ben adamlar için konuşuyorum. Ben erkek dünyasını anlatıyorum.
Kadın için...
<laughs> Ben erkek dünyasını anlatıyorum.
Hayır, düşünüyorum şimdi kadın için de geçerli mi?
Midesi, bak midesi çok önemli. Çok önemli adamın. Ama prensipleri varsa ben şu yemeği yiyemem. Bu mideme dokunur. Şu tip yerlerde yemek yiyemem. Temiz olması lazım, titiz olması lazım. Bakın bu adamların istediğinizde uygulayın. Kadın seçimleri, özel hayatlarındaki seçimleri çok prensipli. Çok kendilerine ait kuralları var. Bu çok önemli. Bir erkeğin bak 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 bak.
Şimdi soralım burada Mustafa amca, Ali amca ekran başındaysa ne seviyorsun, hangi yemeği beğeniyorsun?
Ben her şeyi yerim.
Ama biz yapımız gereği bir kere yemek seçmeyiz.
<laughs>
Hani ne Allah ne verdiyse yiyen bir toplum değil miyiz?
Afiyet olsun, afiyet olsun. Ama bir erkeğin standardını, çizgisini buradan çok kısa yoldan anlayabilirsiniz. 2.
Hı.
Geçeyim mi diğer maddelere?
Lütfen.
İnsanlarla küsüm, ailemle konuşmuyorum, akrabalarımla küsüm. Burada bir sıkıntı var. Arkadaşı yok mesela, etrafında hiç arkadaşı yok. Burada bir sıkıntı var. Erkeği tanımanın formüllerini sordunuz ya.
Asosyal yani tabii.
Asosyal değil, problemli olabilir.
Hı.
Yani sosyal ama kavgacı olabilir. Son derece narsisist olabilir. İnsanlara yukarıdan bakıyor olabilir, aşağılıyor olabilir. Ve 3, bir mekandasınız. Bir yemek sipariş ettiniz. Garson dedi ki ya biraz gecikeceğiz falan. Garsona bağırmaya başladı. Siz kimsiniz? Benim kim olduğumu siz biliyor musunuz? Bu adamın size de saygısızlık yapacağını bilin.
Peki.
Etrafınızda saygısızlık yapıyorsa size de yapar.
0212 333 33 70 ve 71 telefon numaralarımız. Sorularla devam ediyoruz. Biraz sonra sizle Adil Bey'i buluşturacağım. Şimdi bakayım ne sorayım? Ha bak bu soru çok önemli. Bir erkeğin sürekli beni düşünmesini sağlamak istiyorum.
Müthiş.
Yatsın, kalksın, yürüsün, yemek yesin, uyansın.
Allah'ım. <laughs>
Hep beni düşünsün.
Müthiş bir şey. Kadının bunu yapabilmesi için kendi tarzını, bak kendi tarzını ve en önemlisi de her an kapıdan çıkıp gidebileceğini göstermesi lazım. Yani bir çizgide olması lazım. Bir ayağının kapının içinde, bir ayağının da kapının dışında olması lazım. Ne demek istiyorum? Bir erkek kimi özlemez? Cepte gördüğü kadını özlemez. Tabiri caizse.
Hani bir sıradan dediğimiz.
Çirkin bir tabir ama bizim ilişkilerde çok kullandığımız bir tabir bu, hani iş içerisinde. Cepte şöyle, kadın hep hazır, hep müsait, hep kolay.
Kolay olmak.
Ya tamam hayatım, tamam sen nasıl istiyorsan öyle olsun, bu iyi bir şey değil. Kadının standartlarını koyması ve mesela adamın olmayacak bir talebinde hayır hayır bana sen böyle davranamazsın.
Tamam bir şey söyleyeceğim.
Böyle yapamazsın.
O zaman bu atasözünü nereye koyacaksınız?
Buyur.
Fazla naz aşık usandırır.
Hayır, fazla nazdan bahsetmiyorum. Standardın olmasından bahsediyorum. Kendi standartların olacak. Bazı şeylere hayır diyeceksin. Şöyle diyeceksin. Hayatım sen düzgün davranmamaya başladın, ben bu ilişkiyi bitiririm. Diyebiliyor musun bunu?
Ben bu ilişkiyi bitiririm.
Dedim.
<laughs> Bravo, işte bu.
<laughs> Dedim. Dedim.
<laughs> Yani her an adamın şunu hissetmesi lazım.
Sonra?
Bir erkek için şu çok önemli. Ben bu kadının eğer kurallarına uymazsam, bu kadına doğru davranmazsam bu kadın beni her an terk edebilir. Bu kadın kesinlikle cepte değil. Hatta hayatımda bile olmayabilir. Her an çıkıp gidebilir. Bu kadından erkekler vazgeçemiyor. Hep onu düşünüyorlar. Nasıl ben kendimi bu kadına beğendiririm?
Ya Adil Bey bir şey söyleyeyim. Şimdi gelmişiz 20 yıllık kocama, yani ben bu yaştan sonra kalkıp adam diyecek delirdin mi kadın sen diyecek.
Bak bir şey söyle, buyur.
Ne yapıyorsun diyecek değil mi? 20 yıldan sonra adam geliyor, sen diyorsun ki bak artık sen düzgün davranmamaya başladın, ben gidiyorum.
Peki. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bu.
Şimdi bana şunu şöyle söyleyin. Yeni başlayan ilişkiler için okey tamam bu evet haklısınız. Ama ben 15 yıllık kocamı hani 40 yıllık yani <laughs> olur mu yani diye bir şey var ya.
Tamam, söyleyeyim.
Onu nasıl değiştireceğim ben?
Söyleyeyim. Birçok kadın bugün birçok aktiviteye katılıyor mu? Spor aktivitelerine, meditasyonlara, yogalara, birçok farklı şeyler çıktı bugün biliyorsunuz.
<laughs> Belediyelerin yaptığı şeylere gidiyoruz.
Neden?
<laughs>
Birçok kadın şunu fark etti o evlilikte. Formda olmak erkek için çok önemli. Fiziksel olarak formda olmak. Erkek için çok çekici bir şeydir bakın bu.
Evet erkekler gerçekten çok formda.
Hayır, erkekler formda demiyorum.
<laughs> Çok formda. Bu kadar göbek, buraya kadar pijama.
Erkekler formda demiyorum. <laughs> Kadının, bak kadın diyor ki ben nasıl vazgeçilmez olabilirim? Kadının kendi fiziğine çok dikkat etmesi, farklı aktivitelere gitmesi. Ben arkadaşlarımla gezmeye gidiyorum diyebiliyor mu kadın? Aniden atlayıp başka bir yere gidebiliyor mu?
İşte günlere falan gidiyoruz.
Yok hayır, yani mesela Kapadokya turuna gidiyoruz. Efendim işte Antalya'ya gidiyoruz arkadaşlarımla 3 gün tatile diyebiliyor mu?
Adil Bey, paradan haber verin siz.
Erkeğin onu takip edebilmesi lazım. Ben bu
Bakın cebime para koyun, dünya turu yaparım ben.
bir şey söyleyeceğim.
Paran varsa onu yapabiliyorsun. Kapadokya turuna.
Tamam.
Ben çocuklarımı nasıl geçindireceğim, ne yapacağım, elektrik faturamı nasıl ödeyeceğim diye düşünüyorum.
Maddi olarak diyelim ki müsait değil. Evde duran bir kadın, ev kadını çalışmıyor ve kocasının da bütçesine mecbur bir kadın diyelim.
Hı. Tamam.
Böyle bir durumda ne yapması lazım? Kesinlikle ama kesinlikle adamın kötü davranışlarını alttan almaması gerekiyor. Bak kesinlikle. Çünkü siz alttan aldığınız sürece erkeklerin çok kötü bir huyu var. Daha da yukarı doğru çıkıyorlar. Şunu yapabilmesi lazım bir kadının. Şimdi diyeceksiniz ki bunu da yapamıyor. O zaman artık benim yapabileceğim bir şey yok. Ben annemin evine gidiyorum demesi lazım kötü davranışlarda.
Yani gideceğinin mesajını ona veriyor olman lazım.
Kesinlikle öyle.